Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım
They're waiting for you downstairs.
Amita bize neler söyleyecek? Amita Amitalık mı yapacak yoksa ciddi anlamda güzel bir değer verecek mi bize, bakalım bu sefer. Evet, alt kata iniyorum. Evet, güzel bir şey, pankartları yırtmışlar. Severim. <clears throat> Hani Amita?
Ajay, thank you for reuniting us with the Golden Path in the south.
You can tell Amita and Sabal we are ready to fight. They have targets picked.
You have a lovely, lovely home.
Az siktir.
No! It's my family.
Very charming.
Orospu çocuğu ne işin var burada o zaman?
Yeah. Oh, I like it. Is this mahogany? Hmm. And look at you. A lovely couple to match a lovely home. Very salt of the earth. You know, I was told that if I ever wanted to experience the hospitality of Utkarsh, then I had to visit Bars.
Bu orospu çocuğun da başka kıyafeti yokmuş gibi sürekli bunu giyiyor amına koyayım.
Well, we questioned everyone, too. And everyone said the exact same thing. They are the friendliest. They will talk to anyone. To anyone, I said. To everyone, they said. Well, they were so emphatic that I decided I had to see it for myself. He's cute. You see, I wanted to warn you.
Warn us, sir?
Yes. Now, I'm not sure if you've heard, but it's come to my attention that there are some very disreputable.
Bu adam bizi nasıl görmüyor?
And I'm concerned that these people, these terrorists, well, they might take advantage of your hospitality. Maybe ruin your wonderful reputation. And we wouldn't want that to happen now, would we?
Ulan senin de sonun gelecek. Ananı sikeceğim senin de.
Well, would you allow me to protect you? To ensure your reputation?
Please, yes, King Min.
Your wish is my command. I'm so glad this.
Yes deyince nasıl götü kalktı kral min falan filan.
Well, I won't take up any more of your time. This should only take a moment. And they say I've lost touch with my subjects.
Ananı sikeyim.
No! They'll kill you!
Ya siktir git.
I'm getting Pagan.
Ananı sikeyim, adamı vurdular. Orospu çocuğu.
Amita! I found Pagan! I'm on his heels!
Ajay, you could end it right now.
Ananı sikeyim RPG ile.
I don't trust that noise. In the king's name, they will.
Oğlum helikoptere binecekmişiz. <coughs> Ananı sikerim o. Oğlum Pagan Min'i öldürdü amına koyayım. Şunu elimize alamıyoruz mu? Ananı sikeyim.
Some jackass with a gyrocopter is chasing me! Get rid of him!
Oğlum benim derdim sizdesiniz bak. Sikerim ananıza. Ananı sikerim. Bak dur dur dur. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Adamını eziyor amına koyayım.
This little fucker is following me! Kill him!
Hell yeah!
Ananı siktim seni şimdi. Bu o değil amına koyayım. Bu bence onun kıyafetini giyen bir orospu çocuğu. Ananı sikerim senin. Gel buraya.
Hello, RJ. Did you miss me? Oh, wait, yes, you did.
Bak dedim ya.
Pagan? I just killed you!
No, you just ruined a perfectly good body double with hair loss. Do you know how expensive he was to make? He wasn't even Asian, for Christ's sake. He was from Melbourne, I think.
Dedim ya amına koydum şu bu kadar basit ölür mü?
His only crime was being born with fabulous cheekbones. Whose picture do you think's on the money? No matter, what's done is done. I suppose next time it'll just be you and me.
Yarrağı yedik gençler. Kendinize iyi bakın. Amanı sikeyim. Adama etiket olduk iyice amına koyayım. Bizi sikmese bari iyidir. Ananı siktiğimi sandın, neredesin sen? Ya bir siktir git amına koyayım.
Nerede lan bu direnişçi? Ha bu ta karşıdan şuraya gidelim. Bir an önce. Abi şöyle ufak bir gözetleme yapacağım. Bir saniye izin verin bana amına koyayım. Bir saniye durun ya. Biz bu ne ara buraya geldik amına koyayım. Neyse Utakarş'tan şuraya gidelim abi. Valla sıkıntılı şeyler olacak. Ben size söyleyeyim. Aha dayıya sor amına koyayım. Victor! Abi bak bu silahlar açıldığına göre bana bunlardan hani almam gerektiğini söylüyorlarmış gibi. Özel yapımdan bir şey açıldı mı? Açılmadı. Bu ne amına? AMR. Oğlum bak bu silahlar iyi aslında ha, biliyor musun? Victor. Şu önemli. Şunu alalım. Bu ne? Bazuka mı? Ne bu amına koyayım? Abi bilemedim ki ya. Para vermeyek ona amına koyayım. Ha şu. Şunu alalım. Bu önemli. Şunu aldık ya. Sal bir beni. Bunu nereye alacağız biliyor musunuz? Pomp. Şuraya alacağız amına koyayım. Sike sike. Namlu susturucu al. Menzil uzak. Şunu al abi, gelişmiş dürbün. Şunu da al amına koyayım. Her şeyle dolu dolu bir silah olsun. Tamam mı? Şimdi siktim belanızı. <clears throat> Nereden gidiyoruz? Şuradan gideceğiz. Nereden? Yani şöyle. Abi şimdiden geçmiş olsun diyorum herkese. Şu dürbüne bakar mısın? Ananı sikeyim. Ananla çiftleşeyim. Bu ne amına koyayım? Abi bir bardak çay içmek isteydik amına koyayım.
Çok seri hırrımınca kaldırdık abi. <clears throat> Bir an önce gidelim. Amacımız oyunu hızlıca bitirmek aslında da. Amına kodumun oyunu kaç bölüm oluyor? 30 bölüm oyun mu olur amına koyayım? Ben niye bu kadar uzattım bu oyunu? Bilenler yoruma yazsın ya amına koyayım. Çok mu oyalanıyoruz anlamadım ki. Şurada bir şunu gider ayak alsak mı? Bence alalım abi. Niye almayalım? Alalım. Bakayım şurada İbnemsi bir şeyler var mı? Hatta var ya buradan çatıya inersek direkt. Çok iyi oldu, ananı sikeyim. Nerede o amına koyayım? Neredesiniz amına? Ananı sikeyim, adamı öldürdü. Domuz ananın. Neyse siktir et şunu bir dakika amına koyayım. Sonra onun anasını belleriz. Rahat olun. Basit oldu lan. Vallahi güzel ha, helikopterle çıkalım. <coughs> Gornak geçti. Adamı kurtardık amına koyayım, domuz öldürdüm. Böyle de şans olmaz olsun. Bizim dayı gezeliyor oralarda. Ver abi ananı sikeyim, dur dur dur.
Tamam. Çok güzel yok ettik etmesine de amına koyayım. Şununla bir tur atsak acaba? Sen ananı siktim. Tamam. Abi giderek aldık, görüyor musun? Bir tane poster aldık amına koyayım. Bir tane de ne adam mı lan? Direnişçiden önce şeyi yapalım. Şu L görevini yapalım. L. L. Aa bu orospu çocuğu görev bitmemiş miydi bunun?
I'm ready for more.
Ah. And the Lord said, "Who shall I send?" And you answered,
Bu iyi göte paspas çeker ha. Bu var ya amına koyayım.
"Send me." Your devotion pleases me greatly.
What? Bir korum ananı sik.
Even more.
Ah.
Another lost sheep has been located. You know what to do.
Find them, follow them, get the diamonds and bring them back.
From the mouth of babes. You have ordained strength to still the enemy and become the avenger.
What verse is that?
Benim ayetimden diyecek.
The word of God does not always come in the form of chapter and verse. Where did you go?
Mal amına elinde RPG ile geziyor. Amını sikeyim. Sanki görse önünde sık. Nereye gittin? Oğlum bu beni deli ediyor ha. Abi şu silah denemek mi bu ya? Bu değil, bu değil oğlum, bunu denersen.
Tamam. Çok temiz iş hallediyor. Bilginiz olsun. Tekte cırt diye alıyor adamın kafasını. Gelme bölerim seni bak. Tamam abi, şunu yapalım hızlıca. İnşallah hızlıca yaparız. Ondan sonra bu bittikten sonra zaten herhalde bölümü bitirmiş oluruz. Diğer bölümde direnişçi görevini yaparız abi. Abi. Ne bu? Mağara gibi bir şey mi bu? Şşş, kavga etme lan. Eğer bu uçağıma zeval gelirse sikerim belanızı. Ya o bomba işe yarıyor amına koyayım. Tabanca gibi olan bomba var ya. Bunda olmaz. RPG de eline almıyor amına koyayım. Şu götün önünden gidek de şeyinden yani. Ön hiza, tepe hizasından gidek de. Göte gelmeyelim sonra. Kaçakçının amına RPG sokacağım. Ya ne ara gördünüz amma. Niye ölmedi? Aa delikanlı. Ölüyorum, ananı sikeyim. Götüne kodum senin oğlum.
Orospu çocuğu kaçmasaydın götün sağlam gidecektin öbür tarafa. Haydi mahzen anahtarı diyor. Ben de diyorum bu görev niye bu kadar hızlı bitiyor gibi oldu. Ne bitmez amına koyayım, yeni başlıyormuşuz. <clears throat> Haydi arkadaşlar mahzene giriyoruz.
Find and destroy.
Amına kodum çocuğu.
Take them down! Take them down! Gunfire! Gunfire!
Abi bu silah iyi hoş da amına koyayım. Şey ya. Ne sikim de onun adı amına koyayım. Çok sesli. Ben sevmem öyle silah. Ananı sikeyim. Aa! Yan anan sikişiyor yan. Ben gidiyorum abi, görev bu kadardı herhalde. Bu orospu çocuğu da bu kalın elmasları alıp alıp ne yapıyor? Bizi mi siktirecek anlamadım ki ya. Ananı sikeyim, ölüyordum. Hadi arkadaşlar. Oyun elimiz ısındı ya. Hızlı bitiriyor. Aa, anladın mı? Aa. Geldim Sikko Bey. Geldim. İyi misiniz beyefendi? Ver şunu. Geldim. Amına kodumun oğlu. Ağır bir bedel ödedik aynen. Tamam, çok güzel para verdin amına koyayım. Evimize bir şeyler yapacaktık. Senin yüzünden daha iyi yapacağız şu an. Şunu açamamışım abi. Kamera lensi iyi para eder. Canonsa Baba. Bir şey söyleyebilir miyim? Yeteneklerde açılan bir şey var mı da? Bunu 5 yaptık, tamam. Bir dakika, ne la bu? Çok iyi. Abi ne amını ya bunu yapsak mı ya? Neyse abi, bir şekilde yolunu bulacağız. Baral. En önemli şeyi yapmamışız zaten amına koyayım. Abi buraya gidiyorum. Burada da görevi bitiriyoruz. Şey, görevi derken yanlış anlaşılma olmasın. Bölümü bitireceğiz amına koyayım. Görev biter mi amına siktiğimin oyununda? <laughs> Far Cry merhaba. <laughs> Oo. Şu kavga etmeyin lan. Şunu alalım abi. Ananı sikeyim. Amına soktum çocuklar. Gitti işte amına koyayım. Gitti ya. Abi sikerler ya.
Tamam, endişe etmeyin. Bir dahaki tur sikeriz. O silah elimde olsa amına koyayım. Niye böyle bir hata yaptık biz ya? O silahı niye her seferinde bırakmayı başarıyoruz amına? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenir misiniz? Beğenmediyseniz beğenmeye tuşuna basınız lütfen. Aa, orospu çocuğu geçiyor bak. Öldü herhalde. Dur abi dur dur. Vay amına koyayım, adamı iyi vurmuşum ha gene ha. Ben niye bu görevleri sürekli yapıyorum ben anlamadım ama. Olsun. Senin ananı siktim ben ya. Amına kodumun çocuğu öyle mi iniliyor yokuştan? Beni nasıl eziyorsun ya? Geçmişini siktiğimin oğlum. Sikeyim ben senin ya. Ay ay. Umarım geri döndürmemiştir bizi. Neyse arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. Şey yapacağım ben. Döneceğim size. Güzel bir şey yok mu amına koyayım? Para. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şeyi unutmayın. Beğendiğiniz beğenmediğiniz olayı var ya, onu unutmayın. Gerisi boştur. Siz önemlisiniz.
That prison is a cold hell.
Ya, siktir git hapishanenin amına.
I can't do this, but
Şöyle gittiğimiz zaman gidebiliyoruz mu? Yok ya da gidelim ya. Niye gitmeyeceğiz amına koyayım? Direkt paraşüt açarsak hiçbir sik olmaz. Anladın mı? Her şeyi çözdük, her şeyi. Her şeyi çözdük de biz söylemiyoruz amına.
Hop. Tamam. Evet arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Ve amına kodumun çocuğu çıkart diyeceksiniz biliyorum ama çıkacağım inşallah. Sıkıntı yok. Şu an... <laughs>